Derslerimden birine gidiyorum. Şimdi bir saat ders yapacağım. Caner'in de iş çıkış saatine denk geliyor. Çıkışta o da beni alacak. Ondan sonra anneme geçeceğiz bu akşam. Dersi bitirdim. Şimdi eve geçeceğim. Ay çok güzel bir bulut gördüm. Ben tam bir gökyüzü manyağı olduğum için. Caner'i bekleyeceğim şimdi. Burada karşıda BİM var. BİM'e girerim. Birazcık vakit geçiririm. Caner gelip alacak beni buradan. Sonra eve uğrayacağız. Yemek yiyip öyle anneme geçeceğiz. Dur şu gökyüzünü de söylemişken çekeyim. Yani benim gördüğüm kadar güzel olmadı. Daha kırmızımsı duruyor gerçekte. Bakalım Caner'le telefonları değiştireceğiz de bir ara. O zaman güzel vloglar gelecek. O zaman kaliteli şeyler çekeceğim inşallah. Bakalım ne bir denemeye bir sürü şey aldım. Bir de şunu merak ettim. Evet, hatırlıyorsanız dün BİM'den şöyle bir şey almıştık. Daha doğrusu bu acı ekşiydi. Sonra BİM'e Caner geldi ve biftekli almaya karar verdik. Çok beğendim. Buğday cipsi diye geçiyor. Şimdi de Kardashianları izleyeceğim. Yeni bölümü çıkmıştır. Çünkü bugün cuma.
Herkese günaydın. Ben Nuran. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız hep beraber. Şöyle bir kahvaltı fikri var. Dünden kalan bir kruvasan vardı. Tadını çok beğenmedim gerçi. Bence bu kruvasan gibi değil yani. Sanki milföyü milföyden yapmışlar gibi şey düşündüm. Onun yanına şimdi bir yumurta. İşte kruvasanın kendisi. Peynir, işte zeytin falan fistan. Aslında kruvasanla tatlı güzel olur ama ben işte çok tatlı yiyemiyorum. Problem orada. Neyse bakalım hazırlayacağız. Bakalım tereyağı az kullanıyoruz. Dün bir yerde ucuzluk. Dün bir yerde uygun fiyatlı. Dün bir yerde bir açılış olmuş. Oraya gittik. Bayağı uygun fiyatlı şeyler vardı. Ama bir görün. Ana baba günü gibi. Yani çok normal. Her şey artık o kadar pahalı ki ucuzluk gördüğümüz yere böyle fırlıyoruz gerçekten. Ama bayağı ucuzdu gerçekten. Daha kaç kere daha gerçekten diyeceğim bilmiyorum ama işte salamlar, sucuklar falan, işte mercimek falan böyle şeyler uygundu biraz normale göre. Öyle.
Bugün yumurtayı böyle ortası şey yaptım. Patlatmadım ortasını. Normalde ben yumurtayı böyle iyice karıştıra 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 falan seviyorum ama bakalım patlamazsa. Evet, patlamadı. Çok iyi, harika. Evet. Şimdi buna birazcık yoğurt, yoğurt. Şimdi buna birazcık peynir, meyve suyu çıkarttım, iğnemi çıkarttım. Meyve suyu falan içeceğim için iğne yapmayı düşünüyorum. Yoksa sonra şeker çok artıyor. Sıkıntı. Niye arttı? Ben bu zeytin olayını daha önce görmemiştim. İşte Caner, Caner'in babaannesi falan o taraflar Antepli. Böyle zeytini kırıyorlar, ondan sonra sosluyorlar ve aşırı güzel oluyor bu. Bunu çok beğeniyoruz biz. Yani sosladıktan sonra şunu belki bir oturuşta ikimiz bitiriyor olabiliriz gerçekten. Sırayla her şey yapılıyor. Şimdi kruvasanı kaynattık. Kaynattık. Kruvasanı ısıttık. Şimdi buz küpü lazım, buz. İğnemizi vuralım. Mükemmel açılar buluyorum ya. Selena Gomez'in belgeselini açmayı düşünüyorum. İşte kahvaltı ederken onu da izleriz. Merak da etmiştim onu ben. Bakalım.
That that's not you talking, and we're really concerned, and you know, just know that we love you. We don't see anything different from what was last night to now.
Beyza diye bir arkadaşım var. Küçükken biz bu Selena ile Demi o zamanlar aşırı e, yakınlardı. Durmadan işte şey yapardık. İşte ben Selena'yım, sen Demi'sin falan fistan tarzında. O yüzden bu Selena Gomez'in belgeselini izlerken böyle sanki yakın arkadaşım bir belgesel çekmiş de onu izliyormuşum gibi bir üzüldüm yani kıza. Bir tane YouTube'da bir video izlemiştim. Şöyle bir şey söylüyordu. Aslında vücudumuz hastalandığında da sana neyi yapmaman gerektiğini söylüyor. İşte öfkeli misin? Öfke patlamaların mı var? Büyük ihtimalle kalbinde bir sıkıntı vardır diyor. İşte endişeli misin? Şeker hastalığı diyor. E, bu tarz böyle bir sürü bir sürü şeyler. Bunun hatta kitabı da varmış. Kitabını da alıp bir ara okumayı düşünüyorum. İşte lupus da bence o tarz bir şey olabilir. Durmadan içine atmışsın. Konuşmamışsın, içine atmışsın. Biriktirmişsin, biriktirmişsin. Kanser olmuşsun gibi. Yani kanser oldum, niye oldum? Bu aslında şu demekmiş yani o izlediğim videoya göre. Artık içine atma. Hani bir noktada bir değişim yaşaman lazım artık.
Ha, bundan kastım şey değil. Hmm, tamam ben artık içime atmıyorum, o yüzden kanserim geçti gitti tarzında bir şeyden bahsetmiyorum. Ben bu böyle şeylere inanıyorum. Mesela vücut dilinde biriyle kavga ediyorsun, bir şey oluyor falan yapıyorsun. Neden? Çünkü kendini ifade edemediğin için elin istemsiz boğazına gidiyor. Ben böyle şeylere çok ilgiliyim ve çok inanıyorum. Her şeyin de psikolojide bittiğini düşünüyorum. Ne kadar mutlu, huzurlu, ne kadar kendinle barışık bir hayat yaşamaya başlarsan hem maddi hem manevi her şeyin daha da çok düzeldiğini düşünüyorum. O yüzden izlerken çok üzüldüm. Belgeselin sonunda şeyden bahsediyor. Ee, okullarda işte terapi dersinden bahsediyor. Aslında çok mantıklı bir şey bence. Bir de şöyle bir şey var. Geçen iki keredir bu Mila Kunis sanırım adı öyle diye düşünüyorum. Mila Kunis aynen. İşte onun iki tane filmine denk geldim. İkisinde de bir mesaj vermeye çalışıyor. Böyle ünlülerin, hani artık isim olmuş kişilerin bu tarz şeylerle uğraşması benim çok hoşuma gidiyor. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyor. İnsanlara yardım etmeye çalışıyorlar. Sonuçta onların bir sürü hayranı var. Bir insan size hayransa onun sizden etkilenme ihtimali daha da yüksektir. Onlara yardımcı oluyorlar. Bence ünlüler ünlerini bu şekilde kullanmalı gibi geliyor bana. Ya tabii ki de istedikleri şeyleri zaten yapıyorlar. Ama onların yanında böyle şeylerle uğraşması beni çok etkiliyor. Mesela Türkiye'de de Burçin Terzioğlu Hükümsüz diye bir dizide oynamış. Bayıldım. Bayıldım. Var böyle birçok isim var. Yani baktığımda işte bu falan oluyorum yani. Öyle. Kahvaltı soğudu. Bir lokma atmadım ağzıma. Evet şöyle. Bu kruvasan taş gibi olmuş. Isıttık o kadar yalandan. Yumurta zaten soğudu. Buz gibi oldu. Bunlarda bir sıkıntı yok.